Buyurun Sayın Başkan, buyurun Sayın Eyüp Eroğlu, buyurun.
Ben de sizlere hayırlı günler diliyorum. Sözlerimin başında milletimizin başı sağ olsun. Bütün ülkemize geçmiş olsun diyorum. Vefat edenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da çok acil şifalar diliyorum. Biz burada Gölbaşı'nda 3 belediye başkanımız olarak hep beraberce şehrimizin yerelde belediyecilik hizmetleri anlamında neler yapılacağıyla ilgili hemen güzel bir koordinasyona girmek suretiyle iş bölümü yaptık. Ve şu anda hep beraberce bu iş bölümü çerçevesinde şehrimizin belediyecilik hizmetlerini en layıkıyla, en güzel şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Tabii neler yapıyoruz? Kısaca bundan bahsedecek olursak, başta çevre düzenlemesi, çöp toplanması ve çevre temizliği ile ilgili çok ciddi çalışmalar içerisindeyiz. Şu anda 16-17'ye yakın çöp toplama aracıyla yine 70-80'e yakın yine temizlik görevlisiyle şehrin her yerinde temizlik çalışmaları devam ediyor. Tabii bunun yanında olası salgınları önleme anlamında gerek çadırlarda gerek insanların çok yaşadığı yerlerde dezenfektan çalışmaları ve ilaçlama çalışmaları da yine arkadaşlarımız tarafından şu anda yapılmakta. Yine Gölbaşı 30-31 bin merkez nüfusuna sahip bir şehir. Birçok sokağı var, caddesi var. Özellikle çok kullanılan sokaklarda, yollarda bozulmalar var. 3 gündür ekiplerimiz yine aynı şekilde belediye başkanlarımıza koordineli şekilde şu anda yollarımızın düzeltilmesi, yollardaki çukurların kapatılmasıyla ilgili çalışmalar yaparak yollarla ilgili de çalışmamız bu şekilde devam ediyor. Tabii diğer taraftan en önemli hususların başında tabii ki insanların ihtiyaçlarının giderilmesi, WC gibi, banyo gibi ve yine şehrin suya kavuşmasıyla ilgili özellikle çalışmaları çok önemsiyoruz. Ve bu anlamda da öncelikle şehrimizin 4 ayrı noktasında kaybolan, depremden dolayı kaybolan su gözeleri tekrardan bulunarak o suların şehriyle kavuşturulması anlamında özellikle son 7-8 gündür bir çalışma içerisindeyiz. Ve yeri yer bazı yerlerde saniye 7 litre, bazı yerlerde saniyede 10 litre sular bulunarak bunlar da yine arazözlerle, yani su taşıma araçlarıyla taşınarak şehrin özellikle insanların yaşadığı 20 noktaya da su tankerleri koyularak buralarda her daim suların da yine aynı şekilde boşaldıkça doldurulması suretiyle insanların su ihtiyaçlarını bu şekilde şu anda gidermekteyiz. Ama biraz önce çok daha önemli bulduğumuz Tevfik Başkanımızın da ifade ettiği asıl ana şebekeye su verilecek çalışmayla ilgili hem Tokat Belediye'miz hem Esenler hem Altınordu Belediye'miz hep beraber ve İller Bankası da bu işin içerisine dahil olmasıyla beraber yine yerelde Gölbaşı Belediyesi ile 40 kilometre öteden çok büyük bir kaynak suyunun buraya getirilmesinin artık son safhasındayız. İnşallah Allah'tan bir mani keder olmazsa, eğer depremden dolayı hatlarda herhangi bir problem olmazsa akşam gibi biz bu suyun şebekelere verilmesini öngörüyoruz. Ama tabii ki insanların özellikle yaşayabileceği, yani hasarsız ve evlerine girin anlamında belki tespitler sonucunda insanın yaşayacağı mahallelerimiz var. Özellikle ilk etapta bu mahallelerimize bu suyu vererek yine oradaki şebeke hatlarının da inşallah problem olmadığını öngörerek biz istiyoruz ki insanlarımız evlerine girdiğinde, musluklarını açtığında sular akabilsin. Çünkü su ve elektrik olduğu takdirde insanlar evlerinde, hasarsız evlerde, onu özellikle altını çizmek istiyorum, çok daha rahat oturabilecekler. Bizler de özellikle bunu son 10 gündür çok hummalı çalışmalarla onlarca buradaki su ekiplerimizle beraber bunu sağlamaya çalıştık ve artık nihayete doğru geldik. Rabbimden bir mani keder olmazsa bizim öngörümüz bugün yarın belli noktalardaki bu suyu vermiş oluruz diye düşünüyoruz. Ve inşallah da bu sorunu da böylece gidermiş olacağız diye düşünüyorum. Ama tabii ki sadece burada değil, bütün deprem bölgelerimize baktığımızda insanlarımızın haliyle vefat ettiğini görüyoruz. Ailelerin parçalandığını görüyoruz. Yine yaralıların olduğunu görüyoruz. Ama şunu da görüyoruz ki biz öyle bir necip bir milletiz ki devlet ve millet el ele verdiğinde ve biz bir arada bir ve beraber olduğumuzda ne kadar zorlukların üstesinden geldiğimizi de biz bu olayla da çok açık seçik bir şekilde gördük. Yani bu coğrafya belki 300, belki 500 yıldır böylesine büyük bir depremi belki görmedi. Veya son yüzyıla baktığımızda Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki bence en önemli bir olayla, bir sıkıntıyla, belki bir musibetle baş başayız. Her şey Allah'tandır, Rabbimizdendir. Buna zaten boynumuz kıldan incedir. Ama önemli olan bunun üstesinden gelebilmektir. Önemli olan sağduyulu davranabilmektir. Önemli olan şükretmektir ve her türlü önlemiyle, tedbiriyle ve ileriki süreçlerdeki öngörüleriyle bu işin üstesinden gelebilmektir. Ben bunu gördüm. Ta olayın ilk anından itibaren başta Cumhurbaşkanımızın ve akabinde bakanlarımızın, sonra illere gönderilen valilerimizin, bütün belediyelerimizin bu işe nasıl dört elle sarıldığını, nasıl birlikte ve beraberce bu yaraları sarmak için insanların birer saat, ikişer saat uykuyla, belki hiç uyumadan, yani hiçbir şekilde ihtiyaçlarını dahi gidermeden bu iş için canını fedakarca verdiğini, askeriyle, polisiyle, yani hep beraberce, yani bir millet nasıl olur, nasıl birlikte beraberce yaralar sarılır, bunu en açık seçik şekilde biz bunu millet olarak gösterdik. Onun için de buradan bunu görmeyen, görmek istemeyen ya da buralardan siyaset devşirmeye çalışan veyahut da provokatif eylemlerle bunları yapanları da ben buradan kınamak istiyorum.
Peki.
Onları burada gelsinler, görsünler. Yani devlet nasıl burada insanların yanında, yerel yönetimler, belediyeler nasıl bunun yanında, bunu görsünler. Ve sözlerimi burada tamamlarken tekrardan milletimizin başı sağ olsun der.
Cumhurbaşkanımızın ve yine hükümetimizin, devletimizin onlarca yaptığı bu kadar güzel yardımlardan dolayı teşekkür eder. Gölbaşı özelinde de başta Tokat Valimiz olmak üzere Esenler Belediye Başkanımıza, Altınordu Belediye Başkanımıza, yine görevli kaymakamlarımıza, bütün devlet, millet, STK, vakıf, dernek, iyi niyetli burada mücadele veren bütün herkese, belediye personellerine ben hasreten teşekkür ediyor. Allah bir daha bu millete ve tüm dünyaya böyle bir musibet vermesin diyorum.
Amin.